Değerli vatandaşlarım, burada tam iki bin yüz adet beş kuruş var. Değeri sadece yüz beş lira. Yani Merkez Bankası'na gidiyorsunuz, iki bin yüz adet beş kuruş istiyorsunuz ve sadece yüz beş lira ödüyorsunuz. iki bin yüz adet beş kuruş yaklaşık altı kilogram. Paranın yapıldığı metal alaşımın hurda piyasasındaki kilogramı da yaklaşık kırk lira. Bu ne demek? altı kilogram beş kuruşluk madeni paranın hurda fiyatı yaklaşık iki yüz kırk lira demek. Bu ne demek? yüz beş lira karşılığında Merkez Bankası'ndan ya da piyasadan altı kilogram beş kuruş toplasanız, sonra da götürüp bunu hurda fiyatına satsanız iki yüz kırk lira alıyorsunuz. İki katından daha fazla para kazanıyorsunuz. Elbette ki ben böyle bir tavsiyede bulunmuyorum. Ama çarpıcı bir gerçeğe işaret ediyorum. O gerçek şudur. Zamanında metalinden daha değerli olan paranın şimdiki değeri yarı yarıyadan daha aşağıya düşmüş durumdadır. Bu ne demek? Paramızın değerinin kar gibi erimesi demek. Değerli vatandaşlarım, işte vatandaşın alım gücü de böyle kar gibi erimiştir.